Bu kadar yeter. Biz Minecraft parodileri şehri sahibi olarak sizi bu şehirden kovmaya karar verdik.
Evet, gidin artık şehrimizden.
O yaptığınız kuleyi de yıkın.
<laughs> Asla bunu yapmayacağız, tamam mı?
Evet, asla bunu yapmayacağız. Ho ho ho. Bizim kulemiz sizinkinden daha sağlam ve daha güzel. Bunu bozamayacaksınız.
Bize başka seçenek bırakmadınız. Sizi mecburen polis zoruyla bu şehirden atmak zorundayız.
Sonunuz geldi, tamam mı? Hem bizim kulemiz sizinkine on basar.
<laughs> O zaman buna izleyenler karar versin. Söyleyin bakalım en güzel kule kimin? Noel Baba ailesinin mi? Yoksa fakir ailesinin mi?
Tabii ki de bizimki. Arkadaşlar bize oy vermeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu da beğenebildiğiniz kadar beğenin. Noel Baba ailesine gününü gösterelim.
Daha dün şehrimize gelmişler. Bizden daha iyi kule yapabileceklerini sanıyorlar. Bunların var ya canını okuyacağız.
Fakir ailesi demişken fakir nerede? Bizimle o mücadele etmeyecek mi? Korkup kaçtı mı yoksa? <laughs>
E ne yapacak? Tabii ki de korkup kaçacak. Fakir bu ötleyin teki.
Siz öyle sanın.
E, fakir birazdan burada olacak, merak etmeyin.
Ama burada olduğunda sizin için çok geç olacak.
Sessiz ol Arda, sessiz ol, çaktırma.
Evet, neredeyse oldu, kimseye gözükmemem lazım, tamamdır. Anladığınızda iş işten geçmiş olacak, görürsünüz Noel ailesi. Of, umarım bizim çocuklar söylediğim şeyleri bulmayı başarmıştır. Evet, işte buradasınız, her şey tamam mı bakalım, çabuk söyleyin bana.
Merak etme fakir dede, söylediklerini bulduk. Evet fakir amca, hepsini bulduk.
Aferin size, aferin. Hadi bir an önce şu kayığı lavın oraya at Efekan.
Emrin olur, kayık geliyor. Ne olur ne olmaz diye yanıma bir sürü kayık aldım fakir dede. Merak etme, seni karşıya geçireceğiz. Ondan sonra kulenin içine sızacaksın.
İşte bu. Hadi bir an önce tekneyi lava koy hadi.
Tamamdır, hemen koyuyorum fakir dede. Hadi bakalım, hop işte böyle geliyor lavcık. Hadi bakalım hop. Olamaz. Ee, bir yanlış anlaşılma oldu. Hop, hayır anneciğim. E, dur bu sefer olacak. Hop, hayır.
Efekan, söylediğimi yapmadın mı yoksa?
E, yaptım fakir dedeciğim, bir dakika. Bak şimdi geliyor. Ah, hayır olamaz.
Ulan ben sana lava dayanıklı tekne bul demedim mi?
E, öyle bir şey demiş miydi ya? Ya oğlum söylemiştim ya sana.
Ne zaman söyledin? Yalan söyleme, yalan söyleme. Ulan çocuğa iş başına düş ya. Başlayacağım sizin yapacağınız işe. Neyse ki yanımda ateş direnci iksiri getirmiştim.
Ya fakir sen bize güvenmiyor musun? Niye yanında ateş direnci iksiri getirdin?
Ulan sersem getirmesem şimdi karşıya geçemiyordum. Allah Allah ya. Neyse şunu hemen içeyim arkaya. Tamamdır. Ben gidiyorum, kendinize iyi bakın, tamam mı? Hiç sakın çaktırmayın, onlara yakalanmamam gerekiyor. Hazır mısınız bakalım? Karşıya geçiyorum arkadaşlar. Hop anneciğim. Oh, olamaz olamaz, gidiyoruz. Burada görünmez bir kapı olması lazım. Hadi başarabiliriz. Yanmıyorum, yanmamak çok güzel bir şeymiş ya. Hadi neredeyse vardık, neredeyse vardık işte böyle.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Olamaz. Hayır, bu kule büyülü. Olamaz. Hayır. Ha, neredeyim ben? Arkadaşlar burası da neresi? Öyle sanıyorum ki kulenin içine girdim. Burada ok var. Hayır olamaz. Burası büyülü bir kule arkadaşlar. İlerlemem gerekiyor. Daha kapıya ulaşmadan birden buraya ışınlandım. En son hatırladığım şey her taraf böyle bembeyaz olmuştu. Olamaz, çok korkuyorum. Bu işte birinin parmağı var. Kimin bilmiyorum. Arkadaşlar burası simsiyah. Ne oluyor böyle? Allah Allah anneciğim. Olamaz, nereye gidiyorum? Ha, burası da neresi? Hayır olamaz. Burada bir sandık var. Sandığın içinde silahlar var. Tamam güzel, şunları ben hemen şöyle alayım arkadaşlar. Tamam, ne olur ne olmaz yani, öyle değil mi? Ee, evet bakalım şunu alayım. Ya şunları bıraksam da olur bence. Tamamdır. Kendimi korumak için yeterli. Ee, buradaki kapı açık. Ben en iyisi bu taraftan gideyim. Oho, kim var orada? Ee, İyi misiniz? Ha, hayır onlar da ne öyle? Biraz tırsmaya başladım. Bunlar nedir? Şeytanları değil mi? Merhaba merhaba, iyi günler anneciğim.
İşte geldi. Bize şarkı söyleyecek olan adam geldi.
Ne şarkı mı, ben mi? Benim sesim hiç güzel değildir.
Çabuk şarkı söyle yoksa seni boynuzlarım.
T- Tamam tamam sakin ol. Arkadaşlar hiç savaşmadan buradan gidebilirim. Bu yüzden şarkı söyleyeceğim, tamam mı? Ee, güzel sesimle şimdi size bir şarkı söyleyeceğim.
Acele et yoksa seni boynuzlayacağız.
Tamam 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 söylüyorum. <laughs> Ee, mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu.
Bu ne be, iğrenç bir şarkı, sus artık sus.
Yeter lan yeter, al bakayım, al sustum, al, al oldu mu, İstediğiniz oldu mu, al bakayım, kime saldırıyorsun lan sen, al al sana şarkı, nasıl mermilerde güzel şarkı oldu mu? Allah Allah, kafayı yedirecekler bana arkadaşlar ya, ben sanki şarkıcıyım. Neyse yolumuza devam edelim biz en iyisi. Hayır burası nereye gidiyor? Hemen şurayı da açayım. Bu da ne böyle? O arkadaşlar etrafta lazerler var. E, şuna bakar mısınız? Lazerlerden hiç hoşlanmam. Çok ama çok dikkatli olmalıyız. Bu da ne böyle? Sadece mavi bloğun üstünde tik işareti var. Yani mavi blokların üstünden atlayacağız, öyle değil mi? Kayıt noktası varmış, bastım bakayım buraya. Yolumuza devam edelim. Heh, şunlara bakın. Mavi bloklara basmayanlar burada resmen pişmiş tavuğa dönmüşler. Biz o hataya düşmeyeceğiz. Ee, çıkış şu tarafta, oraya doğru ilerlememiz gerekiyor. Hadi bakayım başarabiliriz. İşte bu. Tamamdır, mavi bloklara basınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hop şöyle devam edelim. Yolumuz biraz uzun, tamam mı? Ee, sakın yanımdan ayrılmayın. Hop böyle tamamdır. İşte bu. Neredeyse başardık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Hop işte böyle. E, şurayı da geçtik mi bir şey kalmayacak neredeyse.
Burası biraz uzakmış. Mavi bloklar. Hayır, olamaz. Çıkışa bayağı yaklaştık. İşte bu. Şurayı da şöyle atlayalım. Şurası da bitti. Tamamdır. Ulan geriye doğru gidiyorum. Buraya gitmemem gerekiyor. Ama başarabilirim. İşte bu. Bitireceğiz bu işi arkadaşlar. Yılmak yok, tamam mı? Asla pes etmeyeceğiz. İşte böyle. Ben gerçekten çok yorulmaya başladım. Çok zıplıyorum. Yaşlandım sonuçta ben, öyle değil mi? Dede oldum yani. Şöyle gideyim. Şuradan da atladım. İşte bu. Arkadaşlar çıkış tam karşımda. Şu bloklara basıp gitmek istiyorum ama kızarmış tavuk olmak da istemiyorum. O yüzden biraz daha sabretmem gerekecek. Neredeyse vardık. Hadi bakalım. Çok iyi spor yapmış oluyoruz böylelikle de. Hop, tamamdır. İşte bitti. Şuradan şöyle döndük mü? Neredeyse bitiriyoruz. Tamamdır. İşte bu arkadaşlar. Çok iyi geldik. Biraz yoruldum ama siz yanımdayken yorgunluğumu hiç de hissetmiyorum. İşte böyle. Oh be. Tamamdır işte bu. Bir de labirentimiz eksikti. Burada çok feci bir labirent var. Umarım kaybolmayız. Ben şu taraftan şöyle gideyim. Şuralara da bakmayı ihmal etmeyeyim arkadaşlar. İşte böyle. Hadi bakalım burası nereye gidiyor acaba? Neyse onu boş verin. Biz buradan gidelim. Ha, bu da ne? Hayır, lavlar var. Burada da buzlar var. Bu lavlar buzları nasıl eritmedi? Ya ayağım kayıp lava düşersem? Düşmeyeceğim. Hadi bakalım gidiyoruz. Oh, olamaz, çok kötü kayıyor. Çok kötü kayıyor. Şöyle gidelim. Durmak yok arkadaşlar. Hayır. Ayağım var ya öyle bir kayıyor ki lava düşmek istemiyorum. Bu sefer harbiden kızarmış tavuk olurum. Ha, işte böyle. Olamaz, çok tırstım ya. Bakalım daha neler görecekmişiz. Burada bir garaj var. Yukarıda da bir sürü lazerler var. Bıktım bu lazerlerden. Garajı açmak için şalter lazım. Öyle sanıyorum ki şalter bu sandıkların içinde bir yerde. Şimdi o şalteri bulacağız. Bakalım burada yok. Hayır, burada da yok. Burada da yok. Şunlara bakıyorum. Şöyle bakayım. Bunda da yok. İşte buldum şalteri. Hemen takıyorum, açıyorum. Sofakopter mi? He, tamam. Bu işimizi görür arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım? İşte oturduk. Hazırsanız kalkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle çok dikkatli bir şekilde kalkalım. Hiçbir lazere değmememiz gerekiyor. Hop işte böyle şu taraftan gidiyorum. Hı, tamamdır. İkinciyi de hallettim. Bu sefer bu taraftan olamaz olamaz. Çok kötü, canım yanıyor. Hayır, şöyle çıkalım. Ha, işte bu. Burada çok dikkatli olmam lazım. Şöyle yavaş yavaş hadi bakalım. Tamamdır. Burayı geçtim. Burada bayağı dikkatli olmamız şart. Hadi şöyle gidiyoruz. Tamamdır, hiçbir lazere değmedim. Arkadaşlar şöyle şu taraftan hop. Tamam işte bu, inanamıyorum. Geçtim geçtim. Şuna bakar mısınız? Lazerleri geçtim. Heh, tamam, tekrardan karşımıza bir labirent çıktı.
Bence bu labirenti de başarabiliriz. Hadi hemen şöyle gidiyoruz. Kan lekeleri var. Kan lekelerini takip edelim arkadaşlar. Ee, bu taraftan olamaz, çıkmaza mı geldim yoksa? Ee, şöyle gideyim. Burası da çıkmazmış. Ee, şu taraftan gidiyorum. Bu kan lekeleri kimin kan lekesi acaba merak etmedim değil. Umarım tanıdık birinin değildir. Ee, şöyle gittim. Evet bakalım nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Ama başaracağım. İşte bu. Bunu da başardım. Yaşasın. Huhu, orada kimse var mı? Bakın elimde silahım var. Haberiniz olsun. O da ne lan? Hayır, korkunç Noel Baba.
Ha ha ha, merhaba fakir. Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Biliyordum. Bu kulede senin gibi birinin parmağının olduğunu biliyordum.
Aferin sana. Şimdi öğrenmiş oldun işte. Ha ha ha.
Ulan sen görürsün, ben de seni mahvetmez miyim? Bakalım burada da varmış. İşte burada bittin oğlum sen. Bir sürü lazer silahı da varmış burada. Sen şimdi görürsün. Al lan al. Ne oldu lan, ne oldu? Al bakayım şurada. Hadi saldırsana. Olamaz, saldırıyor. Vurma ulan vurma. Al bakayım şurada. Mahvettim seni. Olamaz arkadaşlar. Bu ölmüyor lan. Sen şimdi görürsün. Mahvedelim seni. Yakacağım oğlum seni. Bu kuleyi de başınıza yıkacağım. Şehrimizden uzak duracaksınız. Al bakayım al. Arkadaşlar buna bir şey olmuyor. Hayır, sen şimdi görürsün. Şu mermileri de al. Tamamdır. Biz kazandık, yaşasın. İnanamıyorum, korkunç Noel Baba'yı yendim. Bu gerçekten inanılmazdı. Şimdi gördüğünüz şu düğmeye basacağım ve Noel ailesinin kulesinin en tepesine çıkacağım. Oraya çıktıktan sonra da zaten yenilmiş oluyorlar. Kulelerini ele geçirmiş oluyorum arkadaşlar. Bundan sonra da bizim şehrimizi kule dikerken iki kez düşünecekler. Arkadaşlar iyi ki yanımdaydınız. Siz olmasaydınız gerçekten başaramazdım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.